Otizm spektrum bozukluğu, sosyal ve duygusal gelişimde gecikme ile ya da aksama ile giden nörogelişimsel hastalıklardan bir tanesidir. Otizm spektrum bozukluğunda sözlü iletişimde, sözsüz iletişimde, akran etkileşiminde ve sosyalleşmede bir sorun, gecikme ya da aksama vardır. Sözlü iletişimde aksama genellikle konuşma gecikmesiyle karşımıza çıkar. Kelime çıkarma, ses çıkarma, arkasından cümle kurma gibi süreçlerin geç kalması nedeniyle aileler bu sözlü iletişimdeki gecikmeyi fark ederler. Sözsüz iletişimde de jest mimik kullanımı, bedenin iletişim için kullanımı, işte nonverbal etkileşimin hemen hemen tüm öğelerin aksadığı bir süreçle karşılaşırız. Ve en önemli sosyal duygusal gelişimin aksaması olarak karşımıza çıkan veri de ortak dikkat gelişiminin gecikmesidir. Ortak dikkat gelişimindeki gecikme nedir? Ortak dikkat, çocuğun dikkat edebilmesi ya da dikkat çekebilmesi becerilerinin olmaması ya da yaşına göre beklenen kapasitenin altında bir kalitede ortaya çıkması durumudur. Ortak dikkatte bahsettiğimiz dikkat etme, annenin çocuğun dikkatini istediği bir yöne çekebilme becerisi ya da çocuğun annenin dikkatini bir başka tarafa çekebilme becerisi diye tanımlayabilirim. Ve bu becerinin on iki aydan itibaren e, görebilmemiz gerekir emarelerini ve buradaki gecikme otizm spektrum bozukluğu açısından e, değerlendirmeye gerekli kılan bir durumdur. Diğer taraftan bu kriterlere e, ek olarak otizm spektrum bozukluğunda kısıtlı ilgi alanı önemli bir e, bulgudur. E, genellikle hep aynı oyuncaklarla ve amacına uygun olmayan bir oyun oynama şekliyle karşımıza çıkar. Ritüelistik, törensel davranışlar, tekrarlayıcı basma kalıp davranışlar, stereotipi dediğimiz, bunlar da otizm spektrum bozukluğunun diğer gözlenen e, tanısal öğeleridir. Belki burada bunu vurgulamak gereken diğer bir konu, çünkü e, şu, şu olmalı, e, otizm spektrum bozukluğu ne değildir sorusuna da bir taraftan cevap vermek. Otizm spektrum bozukluğu bir mide bağırsak problemi değildir. Otizm spektrum bozukluğu uyaran eksikliği sonucu ortaya çıkaran bir durum da değildir. Otizm spektrum bozukluğu bir duyu bütünleme problemi de değildir. Otizm spektrum bozukluğu anne babanın kötü anne babalık becerisinden kaynaklanmış bir sonuç da değildir. Otizm spektrum bozukluğu genetik ve epigenetik faktörlerin ortaklaşa olarak çocuğun zihinsel gelişiminde, özellikle de sosyal duygusal gelişiminde duraksama ya da aksamaya yol açtığı bir klinik durumdur.